ERCP, endoskopik retrograd kolangiopankreatografi demektir. Safra yollarının endoskopik olarak görüntülenmesi, safra yollarının hastalıklarının tanısının konması ve tedavisinde son derece etkili bir yöntemdir. Özellikle safra kesesinde bulunup safra yoluna düşen taşların temizlenmesinde, karaciğer içi ve karaciğer dışı safra yollarının tümör ve kanserlerinde tanı açısından son derece değerlidir. Bununla birlikte safra yollarının taşı bu işlem sırasında çıkarılabilir, temizlenebilir safra yolu tamamen ve herhangi bir tümör kanser olduğunda da buna yönelik tedaviler, tanı ve tedaviler uygulanabilir. Tedavi açısından da özellikle stent dediğimiz plastik veya metal borularla safra yolunun drenajı sağlanabilir. Sarılıklı hastalarda, pankreas kanserine bağlı tümörlerin neden olduğu sarılıklı hastalarda stent uygulaması hastaların sarılığını giderir ve kısa zamanda ciddi komplikasyonların da önüne geçer.